Artık yaz gelince kuruları rafa kaldırdık. İlk sebzemiz bakla çıktı. Baklamız çıktığına göre artık bundan sonra sebze yemekleriyle, tazelerle hayatı devam ettireceğiz. Ama çok şükür Rabbimin verdiklerine, yani şükürsüz hiçbir şey olmaz. Şöyle topladım. Bak ne kadar da çok topladım. Bu bahçenin bereketi işte böyle. Pazardan alayım desen şunu. Nereden baksan 5 kilo var. Ama tarladan öyle olmuyor. Artık şimdiden sonra her öğünümüz bakla, taze fasulye. Kuruları kaldırdık çünkü. Bir de taze baklayla taze fasulyeyi çok severiz. Onun için öğünümüz bakla fasulye olabilir.